Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün erkek arkadaşımla bir date'e çıkıyoruz. Yani date değil de daha çok böyle birazcık alışveriş yapacağız, yemek yiyeceğiz, bir şeyler yapacağız. O şekilde bir gün olacak. Sizi de yanımda götürüyorum. Umarım keyif alırsınız. O zaman iyi seyirler. Şimdi geldik, yemeği bekliyoruz. Yine böyle bir şey verildi. Ee, ve gir-, girerken ateşimizi ölçtüler. Bu hoşuma gitti çünkü şu an Kore'de, e, çok yayılmaya başladı tekrardan. O yüzden bu şekilde ateşimizi ölçmeleri gerçekten kendimi daha çok güvende hissetmemi sağladı. Çok büyük bir heyecanla bekliyorum. <laughs> Şimdi yemek yedik, yemeği açgözlülük yapıp <laughs> çok fazla söylemişiz. Ben daha önce tek başıma yemiştim. Sonra çok güzel olduğu için erkek arkadaşımı da getirmek istedim. Ondan sonra da işte böyle onu da yiyelim, bunu da yiyelim derken bitiremedik. Yazık oldu. İşte açgözlülüğün zararları. Şimdi böyle alışveriş merkezine geldik. Buradan alışveriş yapacağım. Size de göstereceğim nasıl bir ürünler var. Buradaki alışveriş merkezleri böyle gördüğünüz gibi mağazalar böyle Türkiye'deki gibi ayrı ayrı yok hani. Yani var ama mesela böyle olduğu gibi şöyle açık. Ee, yani böyle her şey ortakta, birazcık Boyner gibi. Hani Boyner'de böyle mağazaların hepsi kendi markaları var ama hepsi aynı böyle yerde ya. Kore'de de alışveriş merkezleri bu şekilde. Kendi mağazaları yok. Böyle değişik bir yer. Bakın şimdi burada ne var? <laughs> B T S severler.
Böyle bir mağazaya geldik. Çok tuhaf bir şey var. Burada böyle bir makine ve böyle ayakkabı alıyorsunuz. Ve bunlar çok pahalı ayakkabılar. Böyle bir şey. Şimdi Starbucks'a geldik. Böyle bir içecek aldım. Ama Kore'de bu şekilde eğer paket alırsanız, plastik bardakta alırsanız normalde oturamıyorsunuz. Biz şu anda oturuyoruz ama birazdan gideceğiz. Hala bir şey söylemediler. Bakalım. Ee, plastik kullanımını azaltmak için eğer burada oturacaksanız normal bardakta almanız gerekiyor. Bu şekilde alırsanız çıkmanız gerekiyor. Bir de burada tuhaf bir şey. Mesela Cool Lime'la aynı kategoride. Burada Cool Lime'da bu da gazlı oluyor. İlk Cool Lime içtiğimde çok şaşırmıştım. Böyle bir içtim, böyle hiç beklemiyordum. Gazlı çıktı. Ama bence Türkiye'dekiler daha lezzetli. Böyle daha ferah geliyor bana. Ama yapacak bir şey yok. Burası çok ünlü D D P binası. Şimdi burayı da size göstereceğim. Böyle binanın arkasında yeşil bir alan var. Buraya da gelip bu şekilde dolanabilirsiniz. Burada da tarih müzesi varmış.
Böyle şu an hava da birazcık serinledi. Gölgeden gölgeden yürüyünce çok güzel oluyor. Normalde hava gerçekten çok sıcak. Şimdi metroya bindik. Hongdae'ye gidiyoruz. Çok yoruldum. <laughs> Az önce orada burada sürekli deli gibi dolaştık. Ama eğlenceli bir gün oluyor. Size şimdi Hongdae'yi de yine göstereceğim. E, metroyu da birazcık göstereyim mi acaba? Şöyle. <laughs> Ben insanlardan o kadar çekiniyorum ki yani, e, niye beni çekiyorsun falan diyecekler diye. Ama yine de göstermek istiyorum. Öyle. Umarım keyifli izlersiniz. Normalde buralarda, şu alanlarda e, dansçılar oluyor, böyle K-pop dansları yapıyorlar, müzikleri yapıyorlar. Böyle buralar kiralanıyor. Ama şu anda korona olduğu için hepsi iptal olmuş durumda. Çok tuhaf bir yere geldik ve gittiğimiz her yerde atem ateşimizi ölçüyorlar. Hem de ben yabancı olduğum için resmen kağıt dolduruyorum. İşte son on dört günde yurt dışına çıkmadım, işte ateşim şu an bu kadar, şunu yapmadım, bunu yapmadım diye. Çok fazla <laughs> önlem var ve şu an on yedinci kattayız. Burada böyle bir mağaza açmışlar. Çok <laughs> tuhaf bir yer. Böyle geldik. Bilmiyorum şu an burada ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle takılar gördüm ve çok güzel değiller mi? Baksanıza ne kadar güzel. Bir de şunu çok sevdim. Nerede? Gümüşmüş ve fiyatı on bin won, yani elli T L, altmış T L falan. Şöyle gümüş. Çok hoşlar gerçekten. Ve şunları yani otuz kuruşluk şeyi ne kadar satıyorlar biliyor musunuz? yirmi dört T L şu. <laughs> Böyle bir şey gördüm. Burada koyup ya da alabiliyorsunuz. Bunların hepsi ikinci el. İnsanlar gelip buralara koyuyorlar. Mesela burada Gucci'den bir tane cüzdan var. Buraya fişini de koymuş. Bunun fiyatı üç yüz bin won, yani yaklaşık iki yüz elli dolar civarında. Bu şekilde alıp daha sonradan pişman oldukları şeyleri veya satmak istedikleri şeyleri buraya bu şekilde koyuyorlar. Mesela bu ayakkabı da yine iki yüz elli dolarmış ve buraya işte sertifikasını falan koymuşlar. Böyle değişik değişik insanlar istemedikleri şeyleri satıyorlar. Evet, biz günümüzü bitirdik. Yani öldüm gerçekten, o kadar çok mağaza gezdik ki ve, ve hiçbir şey almadım. Gerçekten hiçbir şey almadım. Yani hiçbir şey bulamadım. O yüzden birazcık <laughs> sinirlendim. Yani güzel hiçbir şey gerçekten yoktu. Ya vardı, rengi tuhaftı, ya vardı, bedeni yoktu. Böyle saçma sapan şeyler. O yüzden evime gidiyorum. Bu kadar. <laughs> Ama erkek arkadaşım bu kadar çok şey aldı. O kadar ağır ki şu anda. O kadar şanslıydı ki bir sürü güzel şey buldu. Böyle baktık, dedim ben bunu alman lazım, bunu alman lazım. Fiyatlarını da çok uygun aldı. Yani onun için çok güzel bir gündü benim <laughs> için. Sadece güzel bir gündü. Alışveriş konusunda gerçekten çok başarısız olduğum bir gündü. Ama yine de güzel bir gün geçirdim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdi artık evime doğru giderken videoyu da sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman diğer videolarımda görüşmek üzere.